Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber akıllı çay bardağı oynayacağız. Akinator'la akıllı çay bardağını karıştıracağız. Kapıştıracağız. Başlıyoruz. Dur, ne alaka şimdi? Neyi sorsam neyi sorsam. Ağaç. Hayır. Karakter hayır. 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 Futbolcu mu? Gerizekalı. Doğru düzgün. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Ya o gerizekalı. Hayır. Evet. Ne alaka? Hayır. Evet. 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 Gerizekalı. Ağacın burcu mu olur? Karakterin burcu oğlak mı? Ya hayır dedim ya, ağaçların burcu olmaz. Çam ağacı. Evet. Durun ya. Akinator oyuncakları oyuncuları sıralamaya girmez. Şimdi Akinator girdi. Koko. Koko yazayım. Koko yazayım. Ben yok, ben yapmıyorum. Neyse. Şimdi akıllı çay bardağına soracağız. O bilirse kazanıyoruz. Başla. Ağaç yine. Bu şeyin gene kapağı var mı? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Yap, temiz. Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Lan ne diyorsun?
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Ne diyorsun ya? İki tane de mi? Hayır. İçine bir şey hayır. Hayvan gibi canlı bir şey mi? Evet.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Ya ne alaka ya?
Bilemedim gitti.
Sus bilen. Evet. Düğmesi var. Hayır. Fermuar var mı? Hayır. Genellikle yok.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
He he. He he evet evet. Hayır. Bu esnek ya da yumuşak mı? Hayır. Daha çok erkekten hayır. Salataya koyulur mu? Yani ağaç koymazsın salataya. Tamirat ya da tadilat yok. Oturmak için hayır. Ortalama yatak odası hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Ne diyorsun kanki?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Ya gerizekalı. Uzun ve ince bir şey mi? Evet. Genellikle yazın görülür. Evet. Hayır.
Tekrar. Şimdi 1-0 Akinator yeniyor. Şimdi mikrofon soracağım Kaiser gibi. Yok yok hata. Kendimi soracağım kendim. Bir insanın kolayca havada kaldırabileceği mi? Hayır. Hayır. Otomobil.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Öyle mi? Öyle mi?
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Öyle öyle evet. Bu arada bunlar arkadaşlar beni dinliyor herhalde ya. Genellikle yazım hayır. Hayır. Ortam.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Hey. Hayır. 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 Hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Yiyilip içilen bir şey. Hayır. Hayır. Ceba.
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
<laughs> Ya ben insanım ya.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Vücudumun parçası var. Hayır. Tamam. Sırada Akinator sorma zamanı.
En parlak renk sence hangisidir?
Allah kahretsin. Replay. Bıktım. Daldım gittim ya ben.
Beyaz. Türkçe hangi dil ailesindendir?
Azerbaycan. Neyse. Beni soracağım. Evet. Hayır. Hayır. Evet ben. Anan baba. Evet. Aa, evet. Evet. Hayır. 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 Doğru bildi lan. Doğru bildi. Evet. Kaç sıfır? Arkadaşlar şimdi Akinator ağacı sormadık. Ağacı sor. Ha ben bu oyunu oynuyorum annem telefonundan. Lan. Ay, 104. bölümde falan. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Ve.